Merhabalar. Benetton'un bu sezon sizler için hazırladığı cüzdanları inceliyoruz. Ee, birçok renk seçeneği hazırlamış Benetton cüzdanlarında ki bu çantalarda da olan renkler. Yani takım olarak da düşünebilirsiniz. Elimdeki de büyük boy tabir edebileceğimiz cüzdanlardan biri ki bu aslında üç boy bu model. Ee, işte bu orta boyu, hemen en minik boyu da bu şekilde. Yani çantanızın ebadına ya da ihtiyaçlarınıza göre bu boy tercihini yapabilirsiniz. Ki bu boy sadece çantanızın içerisinde değil, tek başına elle portföy gibi dahi kullanabilirsiniz. Yani çarşı pazar için de ideal bir boy. Hiç çantanızı almadan alıp elinize çıkabileceğiniz boyda bir cüzdan. İki ayrı bölmeden oluşuyor. Patlı kısmında birçok kart yeri var ve ara bölmeleri var. Banknot kısmı gayet derin, rahat. Buraya banknotlarınızı, kağıt paralarınızı hiç kırıştırmadan da yerleştirebiliyorsunuz. Hiç bu kısmı açmadan elinizin altında olmasını istediğiniz detaylar için özellikle işte hızlı alışverişlerde, çarşı pazarlarda, marketlerde bu kısmı kullanabilirsiniz. Bu kısım gayet pratik, fermuarlı bir gözü var. İşte sık kullandığınız bir kredi kartınızı oraya kısma koyabilirsiniz. İşte küçük banknotları için, bozuk paranız için ayrı ayrı da iki bölmesi mevcut. Bu kısmı gayet rahat, körüklü de biraz hacmini de zorlayabilirsiniz. Gayet pratik, güzel bir cüzdan. E, malzemesi de güzel, silinebilir bir malzeme. Kolayca bakımını da yapabilirsiniz. Siparişiniz durumunda da depomuzdaki kutusunda bulunan hiç açılmamış ürünlerden birini sizin için son bir kez çıkartıp kontrol ediyoruz fermuarının çıt çıtını ve benzeri detaylarını. Sonrasında da adresinize hızlıca sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.